Wow, Elif Nil, buraya tırmanabilecek misin sence? Yapabilecek misin bunu? Başarabilecek misin Elif Nil?
Korkacağım birazcık ama.
Birazcık korkacak mısın yoksa? Evet arkadaşlar, Elif Nil şu an tırmanmaya başladı bile. Bayağı bir zorlu bir tırmanış parkur arkadaşlar. Şuraya bakın. Elif Nil sizce tırmanabilecek mi bu parkur? Çıkabilecek mi?
Korkuyor.
Korkuyor musun? Elif Nil korktu arkadaşlar şu anda.
İneyim mi ya?
Pekala. Elif Nil kardeşi geldi. Sen de mi çıkacaksın yoksa?
Yardım edin.
Evet dur ablayı, ablaya yardım edelim.
Tutun beni, tutun.
Tutalım hadi ablayı. Abla buraya gelsin. Wow, abla geliyor şu anda. Elif Nur da mı tırmanacak arkadaş? Evet bakın. Bakın Barış. Barış merhaba. Merhaba Barış.
Merhaba.
Elif Nil'in kuzeni arkadaşlar Barış. Merhaba der misin arkadaşlar?
Merhaba.
Sen tırmanabiliyor musun Barış?
Buradan tırmanamam ama orada böyle tırmanırım.
Wow, bu parkuru çok güzel çıktın sen. Hadi bakalım siz de buna tırmanın kızlar.
Ben iki dört.
Merhaba kızlar. Bakın ben neredeyim.
Ben böyle iki tane tırmanabiliyorum sadece.
Merhaba. Gerçekten mi? Süpersin Elif Nil ya.
Ya burada dönebilir miyim?
Hadi bakalım. Evet.
Bakın üstten bak.
Şu anda Elif Nil ve Elif Nur arkadaşlar tırmanmaya çalışıyorlar. Wow. Bakın Barış, Barış çıktı yukarı arkadaşlar. Merhaba Barış, merhaba. Evet, bakın Barış parkurun en üst noktasına çıktı arkadaşlar. Wow. Wow, süpersin. Süpersin Barış. Bakın arkadaşlar. Elif Nur kaymak ister misin sen? Hadi bakalım. Elif Nur kaysın bakalım buradan.
Ya ben de kaymak istiyorum.
Evet sen de kay. Salıncaklarda sallanın birazcık daha istersen. Ne dersin?
Benim için bu yasa uygun mu nedir?
Burası uygun mu acaba? Bilemiyorum. Elif Nur arkadaşlar bakın kaykaya gidiyor bile. Nasıl gidiyor bilemedim ben şu anda. Pekala. Bakar mısın Elif Nur? Merhaba. Kayabilecek misin? Düşme. Düşme. Aa, düş olmuş. Elif Nur sen nereye? Elif Nur düşersin. Düşersin Elif Nur. Wow arkadaşlar Elif Nur nereye gidiyor? Olamaz. Elif Nur sen nereye gidiyorsun? Merhaba. Sen gittin mi? Sen, e, arkadaşlar Elif Nur gidiyormuş. Ben gittim diyor Elif Nur. Bakın Barış da çok güzel gidiyor. Wow, Barış tamamladı bile. Elif Nur da tamamlıyor. Wow arkadaşlar Elif Nur'a bakın. Gel gel bakın arkadaşlar Elif Nur geliyor. Gel. C, merhaba. Wow, Şu an bu yaptığını ilk defa görüyorum. Wow, Elif Nil de geldi arkadaşlar. Merhaba kızlar, bana bakın. Arkadaşlar el sallayın. Merhaba.
Siyah sırtım ağrıyor.
Süper. Gelmek alayım mı seni? Hadi gel bakalım. Evet, Elif Nur'u aldık şimdi de Elif Nil geliyor arkadaşlar. Hadi bakalım. Wow, süperdiniz. Harika. Bir daha mı? Wow. Nur, sen bir daha mı bindin? Sen merhaba Elif Nur. Sen çok mu sevdin bunu? Arkadaşlar bakın. Elif Nur büyüyor arkadaşlar. Elif Nur.
Ama
Elif Nur merhaba.
ama ama.
Ablayı mı çağırıyorsun sen? Hadi gel bakalım. Arkadaşlar bakın Elif Nil çıkmış tekrar. Elif Nur da peşinde. Arkadaşlar hoşça kal der misin Elif?
Hoşça kalın arkadaşlar.